Merhabalar, ben Alara, hoş geldiniz. Bugün ben ne kullanıyorum, şu aralar ne yapıyorum, nasıl yapıyorum, böyle kısa bir update yapalım istedim. Şimdi ben sadece Hobonichi kullanıyorum. Hobonichi kullanmanıza gerek yok. Herhangi bir küçük notebook da olur yani. Fakat benim işimi bu çözüyor. Ben günlük falan da yazamıyorum. Hem çok kişisel bir şey olduğu için böyle etrafta biri görür, biri alır, biri okur gibi böyle bir kaygım var. Hem de onu yazacak vaktim ve kafa mentalitem olmuyor çoğunlukla. O yüzden bir tane ajandam var. O da bir Hobonichi. Bunu bir önceki videolarımda söyledim. Tekrar söylüyorum. Arkadaşlar direkt Hobonichi almayın. Gidin önce bir normal defterde, ucuz bir defterde deneme yapın. Siz bunu kullanabiliyor musunuz diye. Çünkü ben bakın efendim Hobonichi Tekno aldım. Görüyorsunuz ki. Olmadı. Ben bunu kullanamadım. Bomboş içi. Boş boşuna para verdim. Tabii kağıdın kalitesi inanılmaz olduğu için ben bunu bir şekilde kullanacağım. Farklı bir şey bulacağım inşallah. Ama şu anda boş. Yani bakın masraf ve boşu boşuna gitti paracıklar. Neyse efendim. Ben Hobonichi'mi nasıl kullanıyorum? Ben Hobonichi'mi daha çok bullet journal metoduyla kullanıyorum. Ama kendime de ayrı bir metot oluşturdum. Ben iş için, ev için, herhangi bir şey için sadece bunu kullanıyorum. Bu benim yaşam şeyim. Hatta üzerine böyle Apple Tag falan mı koysam diye düşünüyordum. Kaybedersem çünkü biterim. Şimdi önce ne yapıyoruz arkadaşlar? Önce bir yıllık görünüm var. Okey. Bu yıllık görünümü ben şu anda üzerinde böyle masraflar, paralar bir şeyler yazdığı için gösteremiyorum. Birazdan diğer şeyde bağlayacağım sizi. Burada ben ödeyeceğim vergileri, efendime söyleyeyim, ödemem gereken şeyleri yıllık olarak, aylık olarak, insanların doğum günlerini sıralıyorum bir kere. Bunu her sene başında ben eski defterimden yeni defterime geçiriyorum. Daha sonra Hobonichi'de yıllığı geçtikten sonra aylık bölüm var. Şimdi bu aylık bölümleri de her ayın başında, bakın ben bütün ayı, bütün seneyi bir günden planlamıyorum. Her ayın başında bir gün, aklıma estiği gün yıllıktan baka baka aylığa çeviriyorum. Ve ay içinde herhangi bir şey olduğunda aylığa ekliyorum. Burada da ana kısmında gelecek olan ödemelerimin gelip gelmemesi, ödeyeceğim şeylerin ödenip ödenmediğini gösteriyorum. Ve herhangi bir randevum varsa, doktor vesaire varsa buraya da yazıyorum. Ardından haftalık bölümler var. Şimdi haftalık bölümlerin boş olduğu için bir kısmını gösterebileceğim. Bakalım. Yes. Şu şekilde birazcık daha kaldırayım. Bir dakika. Yani harika gözükmüyor. Şöyle biraz yamuk görüyoruz ama arkadaşlar idare edeceğiz.
Şöyle yapayım. Daha mı iyi olur? Sanki daha iyi oldu, değil mi? Yes. Heh. Şimdi haftalık görünümümüz bu şekilde. Ben muhtemelen December'ı kullanmayacağım. İşte November'ı falan kullanırım da December'ı kullanmayacağım. Çünkü yeni Hobonichi'ye geçeceğiz. O yüzden burayı deneme tahtası olarak kullanabiliriz diye düşünüyorum. Tamam mı? Şimdi öncelikle ben hangi kalemi kullanıyorum? Ben Hobonichi'nin kalemini kullanıyorum ve çok seviyordum. Fakat ucu kırıldıktan sonra bir böyle ikilemde kaldım. Şöyle göstereyim. Bu Hobonichi'nin kalemi. Hobonichi'nin içinden çıktı. Eskiden Hobonichi Türkiye'ye gönderim yaparken almıştım. Uniball işte bir şey. Bunun dörtlüsü de varmış. Galiba bir tanesi kurşun kalemliymiş falan. Ondan şu anda gözüme diktim ama bulabilirsem alacağım. Bakalım uygun bir fiyata görürsem alacağım. Bu kalem inanılmaz iyi. Hem kırmızı var, hem mavi var, hem siyah var. Tek kalemle iş bitiriyorum. Hiçbir sorunum olmuyor. Fakat ben son zamanlarda yeni bir obsesyon edindim. O da şu. Bu neymiş? Art bir şey, değil mi? Normal liner kalem yani. Bu resim yaparken kullandığımız ince kalemlerden ben şu anda bunu kullanıyorum. Ne yapıyorum arkadaşlar ben? Ben öncelikle bir cetvel <laughs> lazım. Bir saniye, hemen cetvel alıp geliyorum. Ben ne yapıyorum? <laughs> Şimdi ben bir cetvelle şurada Hobonichi'lerde bakın şuralarda noktalar vardır. Şu anda kamera önümde olduğu için ne kadar iyi yapacağım bilmiyorum. Ama deneyeceğiz. Şu şekilde çiziyorum. Bak. Çok iyi bir el becerim yoktur ama şu an biraz kötü çizdik ama neyse. Şu anda size göstermek için çiziyoruz. Önemli değil. Hiçbir şeye üzülmeyin. Okey. Bunu böyle çizdik. Bakın çok şey bir şey değil. Burada bu arada sayfa yapılmış, o yüzden böyle gözüküyor. Sorun yok. Evet. Bunu çizdikten sonra niye bunu çiziyorum? Çünkü bakması ve hatırlaması daha kolay oluyor. Görsel hafıza olarak bakıldığında böyle neyin nerede olduğunu, hangi işin hangi tarafta olduğunu görebiliyoruz. Ben şimdi son zamanlarda YouTube, Instagram ve TikTok böyle takip etmiyorsanız edebilirsiniz. <laughs> Bunlarla uğraştığım için bunları takip etmeye başladım. İşte bir hafta önce neredeydim, ne kadar arttı izlenmelerim vesaire diye. O yüzden benim için olan bir şey. Siz başka bir şey takip edebilirsiniz. Şu anda bunu takip ediyorum. Buraya YouTube, Instagram ve TikTok yazıyorum. Buraya izleyici sayılarımı yazıyorum. Takipçi sayılarımı yazıyorum. Bunu her gün yaptıkça böyle görüyorum. Bir de eğer bu bir önceki günden önce arttıysa böyle ok çiziyorum. Eğer aynı kaldıysa veya azaldıysa da maviyle şöyle şeyler yapıyorum. Bunu siyah kalemle de yapabilirsiniz. Hiçbir şey fark etmez.
Neyse efendim, benim şu anda sağ kutucuğum bu şekilde devam ediyor. Bu tarafta ne var? Şimdi önce ben size key sistemimi anlatayım. <laughs> Sanki ben bulmuşum gibi anlatıyorum ama aslında ben bulmadım. Bullet Journal'da olan bir sistem bu. Bu nedir? Şu aşağıya yazalım, görün. Ben herhangi bir işim olduğunda, bir task'im olduğunda, yapacak bir işim olduğunda bunu bir noktayla belirtiyorum. Mesela X firmasına teklif ver. Tamam mı? Sonra bu iş tamamlandıktan sonra bunu X ile kapatıyorum. Bu bitiyor. Eğer bu iş, bir tane daha iş yapalım. Bu iş gelecek aya sarktı veya başka bir aya sarktıysa ben bunu gidip aylık kısma yerleştiriyorum. O zaman da geriye bir ok yapıyorum. Eğer bu iş ileri bir haftaya sarkacaksa onu o haftaya yerleştirdikten sonra gelip bunun üzerine böyle ileri ok işareti yapıyorum. Eğer bir toplantım varsa, zamanında olmam, yani zamanlı bir şey varsa şu şekilde bir üçgen yapıyorum, toplantı diyorum, saatini yazıyorum. Toplantım bittikten sonra bunu boyuyorum. Bir de ben tabii gözüm kör olduğu için renk kodlarıyla bunları yapıyorum. Benim şöyle yanımda taşıdığım, ya bunların hepsini aynı seferde yanımda taşımaya çalışmıyorum. Yani bazılarını almamaya çalışıyorum. Yanımda iki renk falan oluyor maksimum. Şöyle birkaç rengin olduğu Tombow'un fosforlu kalemleri var. Herhangi bir fosforlu kalem kullanabilirsiniz. Bunlar soft ve böyle bebeksi renkler olduğu için ben tercih etmiştim. Şöyle pembeler doğum günleri için <laughs> kullanıyorum. Sarılar normal kendi kişisel yapacağım işler varsa onlarla ilgili. Toplantılar daha çok işte mor ve şu lacivertimsi zımbırtıdan kullanıyorum. Yeşil, şu anda yeşil kullanmıyorum aslında. İşte spora mupora gittiğimde de başka renk, mavi vardı. Onu kullanıyordum. Öyle bir... Niye böyle bir şey yaptım dostum? Bir şey olabilir. Tripod kafayı yedi çünkü. Saçma sapan hareketler yapmaya başladı. Gene yaparsa bilmiyorum. Bir kere daha böyle şekil değiştirebiliriz, tamam mı? İnşallah kafam mafam her şeyim gözüküyordur. Şöyle öne geldiğimde gözüküyor mu? Gözüküyor. Okey. Evet, bu 4 tane kalemi kullanıyorum ben renklendirmek için. Ama renklendirmeye de ihtiyacınız yok. Eğer gözünüz alışırsa renklendirmek zorunda değilsiniz. Ben renklenince daha hatırlamam daha kolay oluyor. Neyin nerede olduğunu hatırlıyorum bir kere. Ya mesela bir toplantıyı şuraya bir yere yazdıysam Burada görsel hafızam bunun o toplantıyla ilgili bir şeyin burada yazılı olduğunu hatırlıyor ve hep sayfaları şey yaparken bile şuraya bakmaya başlıyorum mesela. Evet, üçgenimizi de yaptık. Eğer bu bir notsa, inşallah bir şey olmaz. Bir daha. Yes, devam ki. Ne yaptık? Toplantılarımızı yazdık. Eğer önemli bir not alacaksam bir şeyle ilgili ama bu şey bir iş değil. Yani hatırlamam gereken bir, hatırlamak da değil, böyle not yani. Bir şeyin farklı işte ne olsun, bilmem nenin rengi şu renkmiş falan. RAL kodu şuymuş falan diye böyle mesela bir not aldım. Tamam mı? Yani bunu hatırlamam gerekiyor. Bunu bir kere yazarken hafızanız bunun yazıldığını anlıyor ve bir şekilde hafızanızda daha iyi duruyor. <laughs> Nasıl anlattım değil mi? Çok bilimsel bir şekilde açıkladığımı düşünüyorum ama gerçekten bu elle yazı yazmak insan beynine olan etkileri varmış. Bunları araştırabilirsiniz. Evet, yıldız kullanıyorum notlarım için. Eğer bir iş iptal edildiyse ben üzerini çiziyorum. Veya bir tane stabilo kalemim var siyah. Onunla üzerini çiziyorum. Mesela bu toplantı iptal edildiysem böyle üzerini çiziyorum. Çok çirkin duruyor. O yüzden bazen siyahla üzerini çiziyorum. O da bir opsiyon. Eğer işler başkasına aktarıldıysa, mesela bu teklif verme işimiz var. Teklif ver dedim. Sonra bir şey oldu. Bunu başkasına aktarıldı. İşte Melis'e aktarıldı mesela. Melis'e aktarıldıysa bunu bekletiyorum. Melis işini bitirdikten sonra ben tikimi atıyorum ki hani o işin bittiğine emin olayım. Genel olarak benim kullandığım şeyler bu şekilde. İkonlar bu şekilde. Her zaman şu sağ tarafta mesela açık konular yazıyorum. Çok kötü yazdım ama siz daha güzel yazarsınız inşallah. Açık konular diyorum. Şöyle de boyuyorum. Ay ne kadar güzel değil mi arkadaşlar? O kadar çok içerik yapan arkadaşım var. Ne güzel yazıyorlar. Ben böyle yazıyorum ama. Yapacak bir şey yok. Şimdi buraya açık konuları bir önceki haftadan kalan işlerimi buraya bir sıralıyorum her haftanın başında. Daha sonra yeni işler geldikçe buralara yazıyorum. Daha çok toplantı ve zamanlı olanları buraya yazıyorum. Şurayı da <laughs> çünkü ben <laughs> görmüyorum gerçekten. Bakar kör olduğum için burayı da böyle kırmızıyla işaretliyorum. Daha güzel çiziyordum da. Kırmızıyla işaretliyorum ki buranın hafta sonu olduğunu bileyim. Çünkü bazen gözüm kayıyor. İşte perşembe diye cuma yazıyorum falan filan. Gerek yok böyle şeylere. Ben bunları yaşadım, siz yaşamayın. Ay ortalığı çizdim. Eğer böyle abidik gubidik şeyler oluyor bazen, işte spora başladım, yürüyüş yaptım. Böyle değişik değişik ama aklımda tutmak istediğim gereken şeyler varsa onları şu kutuya yazıyorum daha çok. Yani burası böyle birazcık daha sosyal kutum gibi bir şey oluyor. Ama yer bulamazsam burayı da kullanıyorum. Eğer toplantılarım varsa çok fazla buraya da yazıyorum. Hiçbir sorun yok. Daha çok eğer bir konu açık bir konuysa mesela teklif vermem gerekiyor ama hani bunu pazartesi de verebilirim, salı da verebilirim. Hani sorun yok ise açık konulara yazıyorum ve daha sonra buraya atadığım oluyor. Ya da bu haftalık yapılacak bir işse ve o haftanın içerisinde yapılması ve o günde yapılması gereken spesifik bir işse daha çok buralara yazıyorum. Bazen o güne yazdığım şeyi yapamadıkça aşağı doğru atlattığımda oluyor. Benim Hobonichi ile ilişkim bu şekilde. Bir de bu Hobonichi'lerin en arkasında sayfalar var. Şimdi ben o sayfaları nasıl kullanıyorum? Gördüğünüz gibi boş. <laughs> Bakın mesela şey yapmaya çalıştım. İçerik dump'ı oluşturup içeriklerimi görünüyor mu bakayım? Evet. İçeriklerimi programlamaya çalıştım. Olmadı. Beceremiyorum arkadaşlar. Deniyorum ama her seferinde bir şeyler deniyorum. İşte kitapların bilgilerini yazmaya çalıştım. İtalyanca çalışmaya çalıştım. Diğer sene kullandığım defterde İtalyanca çok güzel çalışmıştım. Ama bunda olmadı. Ya burası benim için deneme çöplüğü gibi bir şey oldu. Şu anda bomboş. Ama ben deneyeceğim. O kağıtların hepsini kullanacağım inşallah. Yani bir kere defter aldığınızda defteri kullanmaktan korkmayın. Defter size hizmet etmek için var. Bunu asla unutmayın. Deftere yazı yazmaktan asla korkmayın. O bir kağıt parçası. Kullanmanız gerekiyor. Kötü yazdım, iyi yazdım vesaire de yok. Bunu kendinize bir kere şey yapın. Ben de öyleydim. Yani şu arkadaki sayfaların hiçbirini kullanamıyordum. Ve yani bir önceki Hobonichi'min o tarafı tamamen boşluk içinde. Yani neden? Neden böyle bir şey yapıyorum kendime dedim. Ve bu sefer kullanmaya başladım. O kadar da özenmiyorum. Çünkü bana bu şekilde yarıyor ve bu şekilde benim işimi görüyor bu defter. Şimdi ben şu anda ne yapıyorum? Ben şu anda bir deneme yapıyorum aslında. Böyle bir her şey defteri, Common Space defteri, normal her şey defteri diye kullananlar var. Benim o her şey defterim aslında kağıt parçaları oluyor. <laughs> Yani benim masamda her zaman bir A4 kağıdı oluyor. Ben o da A4 kağıdına yazıyorum. Şimdi böyle saçma sapan bir defter buldum. Tamam mı? Bu eşimin iş yerinden gelen böyle bir defter arkadaşlar. Hemen göstereyim şöyle de. Bakayım gözüküyor mu? Böyle bir defter. Bakın bomboş. Ben bunların hepsini sayfaladım. Şimdi Bullet Journal'da öyle bir şey var. Der ki size her sayfaya sayfa verin. Ve işte bir indeksiniz olsun. Bu indekste şeylerinizi yapın falan. Ben bunu şu anda deneme amaçlı olduğu için şu anda çok anlatmayacağım ama bunu böyle bir her şey defteri, ne yapabilirim defteri gibi kullanıyorum. Eğer verimli geçerse ve devam ettirebilirsem bunu sizinle paylaşacağım. Bunu her gün yanımda taşıyorum. Şöyle bir kombin yaptım kendisine. <laughs> Dolma kalemi var. Hiç öyle renkli falan kullanmıyorum. Şunlara bakıyorsunuz da bunları da sonradan taktım. Yani gerek yok böyle şeylere.
Bunu bu şekilde taşıyorum. Her yere de sokabiliyorum. Çok küçük ve ince bir defter olduğu için çok rahat. Ve hiç acımıyorum arkadaşlar. Bakın arkasına yazmaya çalıştım, bir şeyler yaptım. Böyle saçma sapan kullandığım bir defter oldu. Kendime böyle bir wish list yaptım içinde. Yani mesela bir sayfa mı gördüm, çok mu hoşuma gitti? Pat deniyorum, yapıştırıyorum, şey yapıyorum. Bunun üzerinde deniyorum. İşte video çekeceğim, içerik fikirlerim mi geldi aklına, yapıştırıyorum falan. Bundan bir düzene oturtup amacım Weeks'ime aktarmak. Gelecek sene ne kullanacağım? Gelecek sene gene Hobonichi kullanacağım. Hobonichi'leri aldım. Paket açılımı yaparız. Daha gelmedi ama bana. Onun dışında kazın kullanacak mıyım? Hayır, kullanmayacağım çünkü görüyorsunuz ki boş kaldı. Kazın yerine de ne aldım biliyor musunuz? Bunun küçüğünü aldım. A5 boyutundaki tarihsiz olanını aldım. Onunla da farklı şeyler yapacağız inşallah. Çünkü ben bunu tarihini geçirdikçe ve o tarih geçtikçe devam ettiremedim. Öyle bir psikolojik şey oluştu. Siz nasıl defter tutuyorsunuz? Bana aşağıda yazarsanız çok sevinirim. Kanalı takip etmeyi unutmazsanız ve takip ederseniz gene çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.